Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Sanat çeşitleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. İşitsel, fonetik sanatlar söze ve sese biçim veren sanatlardır. Edebiyat ve müzik. Görsel plastik sanatlar maddeye biçim veren sanatlardır. Resim, heykel, mimari, hat ve minyatür. Dramatik sanatlara bakıyoruz arkadaşlar. Dramatik ritmik sanatlara. Harekete biçim veren sanatlardır. Dans, tiyatro, sinema, opera ve bale. Edebiyatı diğer güzel sanatlardan ayıran kullanıldığı malzemedir arkadaşlar. O da dildir. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisiyle başlayalım arkadaşlar. Edebiyat kurmaca dünyasını oluştururken sosyoloji, psikoloji, felsefe ve tarihten yararlanır arkadaşlar. Bir edebiyatçı tarihin verilerinden yararlanabileceği gibi yapıtlarıyla da tarihe ışık tutabilir ki biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Edebiyat tarihi ilişkisi diyoruz. Bir edebiyatçının içinde yaşadığı sosyal çevreyi bilmesi ve bunu edebi metinlerle belli oranda yansıtması gerekir. Sanatçı toplumu etkileyebildiği gibi toplum da sanatçıyı etkileyebilir. İşte buna da arkadaşlar edebiyat sosyoloji ilişkisi diyoruz. Bir edebiyatçının yapıtında oluşturduğu kahramanların psikolojisine dikkat etmeli. Onun kişiliğini, davranışlarını, ruhsal çözümlemelerini tam olarak ortaya koyması düşünülemez arkadaşlar. Burada da karşımıza ne çıkıyor? Edebiyat psikoloji ilişkisi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bir edebiyatçının her edebi metnin arkasında bir düşüncesinin, bir sanat görüşünün bulunması doğaldır. Bu olmadan da yapıtın bir yönü eksik kalacaktır. Edebiyat, felsefe ilişkisi diyoruz buna da arkadaşlar. Edebiyat bu bilimlerle olan ilişkisini kendine özgü yöntemlerle yorumlayarak kurmaca bir dünya oluşturur. İletişim. İletişim nedir? Bir bilginin, duygunun veya düşüncenin çeşitli yollarla, örneğin dili kullanarak aktarımına denir. Bu aktarım gazete, televizyonla gerçekleştirilebileceği gibi arkadaşlar bir kimseyle merhaba diyerek de gerçekleştirilebilir. Ya da ona gülümsemek de bir iletişimdir aslında. İletişimin en önemli yönü nedir arkadaşlar? Karşılıklı olmasıdır. Eğer bir karşılık yoksa orada iletişim yoktur arkadaşlar. Belli kalıplara kalınarak anlaşmayı sağlamasıdır. Şimdi iletişimin ögeleri var ki bu çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İletişimin ögelerine bakalım arkadaşlar. Bir gönderici. İletiyi gönderen kişidir. Öğretmen. Bir öğretmen ders anlatıyorsa arkadaşlar direkt gönderici kişidir. İleti, söz, yazı veya davranış yoluyla alıcıya aktarılan bilgi, duygu veya düşüncedir. Mesela ders. Bu iletidir arkadaşlar. Alıcı ise iletinin sunulduğu, iletiyi alan kişidir. Öğrenci. Kanal ise araçtır arkadaşlar. İleti için kullanılan somut araçtır. Mesela tahta, mesela kalem, mesela silgi.
Kod, iletinin aktarılması için kullanılan şifreleme sistemidir. Ses diyoruz buna da arkadaşlar. Dönüt, iletiye alıcının verdiği tepkidir. Evet anladım, hocam anlamadım, hocam bir daha anlatır mısınız gibi geriye dönütlerin verilmesi. Bağlam, iletinin gerçekleştiği ortama bağlam deniyor. Bu da arkadaşlar sınıf. Dilin işlevlerine bakalım hemen arkadaşlar. Dilin göndergesel işlevinden başlayalım. Bilgi vermek amacıyla oluşturulan metinlerde kullanılır. Nesnellik ön plandadır. Gazete haberleri, makaleler, bilimsel yazılarda dilin göndergesel işlevi kullanılır. Dilin heyecana bağlı işlevi, düz yazı ve şiirde duyguları ifade eden cümlelerdir. Ünlem cümleleri bu niteliktedir arkadaşlar. Öznellik hakimdir. Dilin alıcıyı harekete geçirme işlevine bakalım. Alıcıda bir tepki ve davranış değişikliği oluşturmak amacıyla kurulan cümlelerdir. Emir cümleleri bu niteliktedir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Reklamcılık başta olmak üzere siyasi söylemler, genelgeler, el ilanları, yemek tarifleri dilin alıcıyı harekete geçirme işleviyle ilgili yazılardır arkadaşlar. Dilin kanalı kontrol işlevi, iletişimin devam edip etmediğinin anlaşılmasını sağlayan işlevidir. Dini törenlerde, söylevlerde, aile yakınları ya da birbirini seven kişiler arasındaki konuşmalarda kullanılır. Soru cümleleri bu niteliktedir. Dilin, dilin dil ötesi işlevi, dilin kendisiyle ilgili bilgi verme işlevidir. Daha çok dil bilgisi kitaplarında kullanılır. Dilin şiirsel, sanatsal işlevi, iletinin iletilmek istendiği, iletinin iletmek istediği husus, iletinin kendisindendir. Bu durumda ileti kendi dışında herhangi bir şeyi ifade edemez. Yani yansıtamaz. Sözcükler daha çok yan ve mecaz anlamlarda kullanılır. Edebi metinlerde dil şiirsel işlevde kullanılır. Sözlü anlatıma geldik arkadaşlar. Sunumla başlayalım. Bilgileri yenileyen, pekiştiren, hatırlatan, önemli noktaları ön plana çıkaran veya bir çalışma sonucunda arkadaşlar onları açıklayan, önemli olay veya olguları dile getiren konuşmalara bir sunum diyoruz. Sunumun amaçları nedir peki? Bilgilendirme, eğitme, güdüleme, ikna etme, inandırma, harekete geçirme, teşvik etme ve öğretmedir arkadaşlar. Tartışmayla devam ediyorum. Önceden belirlenmiş bir konu üzerinde farklı görüşlere sahip kişilerin bir araya gelerek konuyla ilgili görüşlerini bildirmeleri, savunmaları veya bir konuyu çözümlemeleri için yapılan konuşmalardır. Kritik etme diyoruz ya arkadaşlar. Demokratik bir ortamda yapılması, insanların farklılıklarını doğal kabul edilip onlara hoşgörüyle yaklaşılması düşüncesinin yansıması Tartışmada dikkat çeker. Tartışılacak konunun güncelliği, farklı düşüncelerle yorumlamaya imkan sağlanması o tartışmayı ne yapar arkadaşlar? Önemli kılar. Tartışmalar düzenleniş amaçlarına, hedef dinleyici kitlesinin zevk ve kültürüne göre farklılık arz edebilir arkadaşlar. Şimdi tartışma türlerinden açık oturumla devam edelim. Toplumu yakından ilgilendiren bir konunun dinleyiciler karşısında bir başkanın yönetiminde yetkin kişilerce tartışılmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Açık oturum diyoruz. En az üç konuşmacı ve bir de başkan bulunmalıdır arkadaşlar. Katılımcılar belli bir süreyle konuşur. Başkan konuşmaları not alır. Sonunda ne yapar? Bunları özetler arkadaşlar. Panelle devam ediyoruz. Bir konunun çeşitli yönlerden aydınlatılması için küçük bir topluluk önünde sohbet havası içinde gerçekleştirilmesidir. Geneli ilgilendiren konular ele alınır arkadaşlar. Bir başkan ve en az üç uzman konuşmacı bulunur. Bu daha fazla da olabilir. Başkan konuyu takdim eder. Dinleyicilere soru sorması için izin verebilir. Kendi görüşlerini söyleyip konuyu özetler. Konuşmacılar on on beş dakika konuşur. Panelde açık oturumda olduğu gibi bir sonuca ulaşma amacı yoktur arkadaşlar. Geldik foruma arkadaşlar. Sosyal bir problemin geniş bir kitle önünde ayrıntılarıyla tartışılması ve dinleyicilerin bu tartışmalarda aktif şekilde rol almasıdır. Forum, yaş ve sosyal konum, siyasi görüş gibi çeşitlilik gösteren katılımcılar olabilir arkadaşlar. Forum, başkanın yönlendirmesiyle başlar. Soru sormak isteyenlere söz hakkı verilir. Forum, panel ve açık oturumdan ayıran en temel nokta konuşmacı, dinleyici ayrımının ortadan kalkması ve herkesin tartışmaya katılmasıdır. Münazaraya geldik arkadaşlar. Tez ile antitezin öğrencilerden oluşan iki grup arasında bir hakem kurulu huzurunda tartışılmasıdır. Münazarada öğrencilerin yetişmeleri, konuşma yeteneklerinin gelişmesi hedeflenmektedir. Öğrencilere düşünme, güzel konuşma, güven duygusu aşılanır. Münazarada tartışan taraflar biri başkan olmak üzere en az üç kişilik gruplardan oluşur. Jüride en az üç kişi olmalıdır. Konu tartışıldıktan sonra jüri sözlü anlatım ilkelerini dikkate alarak değerlendirme yapar ve kazanan tarafı ilan eder. Münazarada dil güzel ve etkili kullanılmalı, süslü söyleyişlere değil, sağlam fikir ve delillere önem verilmelidir arkadaşlar.
Sempozyuma geldik, bilgi şölenine. Belli bir konuda uzman kişilerin kendi alanlarına ait herhangi bir problemle ilgili olarak hazırladıkları bildirilerini sundukları toplantılara denir. Sempozyum genellikle birkaç gün sürer arkadaşlar. Her oturum bir başkan tarafından yönetilir. Sempozyumun temelini bildiriler oluşturmaktadır. Sempozyumda yapılan tartışmalar bilimsel değer taşıdığı için basılarak kamuoyuna duyurulur ya da bir kitapçık olarak verilir arkadaşlar. Anlatım türlerine geldik, anlatım tekniklerine geldik arkadaşlar. Öyküleyici anlatım, anlatmaya bağlı metinlerde kullanılan bir yöntemdir. Olay veya olay örgüsü olmak zorundadır. Yaşanmış ya da kurgulanmış olaylar anlatılabilir. Dil daha çok sanatsal işlevdedir. Olay, kişi, zaman, mekan ve anlatıcı ögeleri önemlidir arkadaşlar. Anlatıcı bakış açılarına geldik arkadaşlar. Tanrısal, ilahi bakış açısı. Kahramanların yaptığı ya da yapacağı, kalplerinden ve beyinlerinden geçen her şeyi bilen anlatıcıdır. Bir örnek verelim arkadaşlar hemen. Örneğimize bakalım. Genç adam ailesiyle buluşmaya gidiyordu yine. Bakın genç adamın buluşmaya gitmesini ne yaptı? Bize önceden söyledi. Ancak bir düşünce dün geceden beri beynini iyiden iyiye kemiriyordu. Ailesinin geleceğinden o kadar emindi ki ya gelmezlerse diye düşündü birden ve gözyaşlarını tutamadı. Dolayısıyla arkadaşlar burada ilahi tanrısal bakış açısı vardır. Kahraman bakış açısına geldik arkadaşlar. Kahraman yani birinci kişinin ağzından anlatım aslında. Anlatıcı olayın içinde yer alan kahramanlardan biridir. Fiil kipleri çoğunlukla birinci tekil veya birinci çoğul şahsa göre çekimlenir. Hemen bir tane kahraman bakış açısına örnek okuyalım. Gemiden getirdiğim bütün eşyaları büyük bir güçlükle tepeye taşıdım. Bakın arkadaşlar buraya bakıldığı zaman taşıdım, getirdiğim. Yani kahramanlardan birisi kimdir arkadaşlar? Yazarın kendisidir. Dolayısıyla burada kahraman bakış açısı vardır arkadaşlar. Gözlemci bakış açısına geldik. Üçüncü kişi anlatım da diyoruz biz buna. Anlatıcı olay örgüsünde yer almayıp olayları sadece gözlemler. Tarafsızdır. Fiil kipleri çoğunlukla üçüncü tekil veya çoğul şahsa göre ne yapılır arkadaşlar? Çekimlenir. Hemen bir tane örnek okuyalım. Yeni gün karşıki tepelerin arasında doğum sancıları çekiyor. Hava sakin, yaprak dahi kımıldamıyor. Tabiat ve insanlar yeni güne uyanıyor. İri taşlarla döşenmiş, her iki yanı da çiçeklerle bezenmiş sokak, geçim derdine düşmüş insanlarla dolu. Bakın arkadaşlar burada bir betimleme var. Dolayısıyla gördüklerini aktarıyor. Evet, gözlemci bakış açısı diyebiliriz arkadaşlar bu metne.
Betimleyici anlatımla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şeyi sözcüklerle canlandıracak biçimde anlatmaktır. Varlıkların ayırt edici özellikleri verilir. Niteleyici sözcükler sıkça kullanılır. Betimleme daha çok roman, hikaye, şiir, deneme gibi gezi yazılarında bunu görmek mümkündür arkadaşlar. Bu anlatım ikiye ayrılır. Sanatsal betimleme ve açıklayıcı betimlemeler. Sanatsal betimlemelerde betimlenecek varlıklara yorum katılır. Açıklayıcı betimlemede ise arkadaşlar betimlenecek varlıklara yorum katılmaz. Kanıtlayıcı anlatıma geldik arkadaşlar. İnandırma, aydınlatma, kendi görüşünü başkasına kabul ettirme amacıyla oluşturulur. Dil daha çok göndergesel işlevde kullanılmaktadır. Daha çok eleştiri, makale ve felsefi yazılarda görmekteyiz arkadaşlar bu anlatımı. Coşku ve heyecana bağlı anlatımla devam ediyorum. Duyguları harekete geçirmek, okura edebi bir zevk vermek için kullanılan anlatımdır. Lirik ögelere ve imgelere sıkça yer verilir. Çoğunlukla şiirlerde karşımıza çıkar. Sözcükler çoğunlukla mecaz anlamlıdır. Dil sanatsal işlevde kullanılır arkadaşlar. Destansı epik anlatım destan türünde karşımıza çıkar. Tarihi konuşmalar, kahramanlık konuları işlenir. Bu anlatımda duyguları harekete geçirme amaçlanır. Etkileyici ve yiğitçe bir üslup kullanılmaktadır. Destansı anlatıma bir örnek okuyalım. Mohaç türküsü. Bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Uçtuk Mohaç ufkunda görünmek hevesiyle, canlandı o meşhur ova at kişnemesiyle. Evet arkadaşlar, Mohaç türküsünü örnek verebiliriz. Emredici anlatımla devam ediyorum. Anlatıcının okuyucuyu bir iş yapmaya, eylemde bulunmaya, bir görevi gerçekleştirmeye zorladığı durumlarda kullanılan anlatımdır. Emir, telkin ve öneri ifade eden sözcükler sıkça karşımıza çıkar arkadaşlar bu tarz anlatımlarda. Dil, alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Trafik levhaları, kullanma kılavuzları, oyun kuralları, kanunlar ve yönetmelikler, reçeteler, ders kitaplarındaki araştırma soruları bu anlatıma örnek verilebilir arkadaşlar. Evet, emredici anlatım. Fırında tavuk kızartacağınız zaman bir limonu ikiye bölün. Bakın arkadaşlar, burada yemek tarifi emredici anlatıma girmekte. Öğretici anlatımla devam ediyoruz arkadaşlar. Bilgi verme amacıyla yapılan anlatımlardır. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Grafik, plan, çizelge, tablo gibi dil dışı göstergeler kullanılabilir. Nesnel ögeler ön plandadır. Açık ve sade bir dil kullanılır.
Açıklayıcı anlatım. Bu anlatım okuyucunun eksik bildiği ya da bilemediği bir konuda ona yeni bilgi sağlamayı amaçlar. Eğer verilen bilginin alıcıda kalıcı olması ve alıcının bu bilgiyi daha sonra kullanabilmek için saklanması amaçlanıyorsa bu anlatım öğretici özellik gösterir. Bu farklılığın dışında birçok özelliği yönüyle öğretici anlatım ile açıklayıcı anlatım birbirine benzemektedir. Tartışmacı anlatım. Bir düşüncenin okur tarafından kabul edilmesi için oluşturulan anlatımdır. Yazar düşünceyi inandırıcı kılmak için tanım, açıklama, örnek verme, tanık gösterme gibi yollara başvurur. Dil genellikle göndergesel ve alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Makalelerde, eleştirilerde ve bilimsel yazılarda sıkça kullanılır. Düşsel fantastik anlatıma bakalım arkadaşlar. İmgeye dayalı, hayranlık uyandıran, olağanüstü olaylarla kullanılan anlatımdır. Bu anlatımda öyküleyici ve betimleyici anlatımlara da yer verilir. Olaylar ve kişiler hayal ürünüdür. Zaman belli değildir. Hatta bazen zaman ötesi bir özellik de görülebilir. Bu anlatım daha çok fantastik romanlarda ve bilim kurgu romanlarında kullanılmaktadır arkadaşlar. Gelecekten söz eden anlatım, gelecekten haber veren, tahmin veya varsayımlarda bulunan anlatım türüdür. Var olmayan olay, durum ve kişiler anlatılır. Bazen de gelecekte olması istenilen özellikler anlatılabilir. Fiiller daha çok gelecek zaman kipindedir. Bilimsel verilerden hareketle geleceğe yönelik tahminler söz konusudur. Meteoroloji haberleri, fallar, bilim kurgu yapıtlarında sıkça bu anlatıma yer verilir arkadaşlar. Şöyle bir örnek, gelecekten söz eden anlatıma bakalım hemen. Geçen haftadan beri etkili olan yağışlı hava yarından itibaren yurdu terk edecek ve yurdun güney kesimlerinde sıcaklıklar hissedilir derecede artacak. Bakın arkadaşlar, bu bir meteorolojiden alınmış bir bilgi. Dolayısıyla gelecekten söz eden anlatımı örnek gösterilebilir. Söyleşmeye bağlı metinlere bakalım. Genel olarak en az iki kişi arasında gerçekleşen karşılıklı konuşmaya dayalı anlatımdır. Sohbet, diyalog ve mülakat başta olmak üzere roman, hikaye ve tiyatrolardaki karşılıklı konuşmalar bu türdedir. Eğer bir kişi kendi kendine konuşuyorsa buna monolog denmektedir arkadaşlar. Mizahi anlatımla devam ediyorum. Okuyucuyu eğlendirmek için yapılan anlatımdır. Sıradan bir durum, olay veya kişi ya da topluma ait bir geleneğin eksik ya da yanlış yanlarının gülünçleştirilmesidir arkadaşlar. Amaç okuru güldürürken eğitmektir. Bu anlatımın temelinde eleştiri vardır. Kara mizah, Güldürmekten çok düşündürür. İroni, sözün tersi kastedilerek alay edilir. Humor, ciddi bir tavırla söylenir ama içinde alay vardır. Parodi, ciddi sayılan bir eserin bir kısmını veya tamamını biçimini bozmadan içeriğini değiştirerek gülünç etki ortaya koyan oyun türüdür. Bu anlatımla ilgili terimlere ne yapmış olduk arkadaşlar? Bahsetmiş olduk. Evet arkadaşlar, mizahi anlatımla dersimizi burada noktalıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.